Evet, Alanya Kadınları Yardımlaşma Derneği Yeni Yıl Festivali etkinliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yanımızda Nurcan Hanım, Nursel Hanım ve Hülya Hanım var. Ee, bu festival nasıl geçti sizce? Duygularınızı alabilir miyiz?
Süper. Defalarca süper derim.
Hı hı.
Bu gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok başarılı işler yaptılar. Ee, seneye inşallah daha eksiklerimizi tamamlayarak daha düzgün ve çok güzel bir şekilde yapacaklarına inanıyorum. Ee, gayet güzel geçtiğine inandım.
Ve gördüğümüz üzere çok yoğun bir ilgi oldu. Bu size neler hissettirdi? Yani yoğun
Alanya'mız için çok güzel şeyler yapıldığına inanıyorum. Ee, Sayın Kaymakamımız eşiyle birlikte e, ilk olarak eşinin katılımı oldu. Bizim burada tanışmış olduk. Alanya'mızda neler olduğunu özellikle tek tek standlarımızı gezdiler. Hakikaten çok mutlu oldular. Alanya'da böyle güzel şeyler de varmış diye tanıştılar. Çok kişilerin kartlarını aldılar ve bazı firmalara beraber gidelim, nerede olduklarını görelim, biz de tanışalım dediler. Ve gayet de güzel geçti. Belediye başkanımız da her zaman bizim desteğimiz zaten. Ee, bu beraberliğin arkasının geleceğini belediye ile bir şeyler, teklifler olacağını ve ben gençlere bunu aktaracağım. Hep beraber belediye işbirliği içinde de çok güzel şeyler yapılacağına inanıyorum. Gençlerimiz bunlarla da ilgilenecekler. Daha güzel şeyler önümüzdeki günlerde bekliyor bizi.
Hı hı. Peki Hülya Hanım, size de şey sormak istiyorum. Buradan elde edilen gelirler nasıl değerlendirilecek?
Buradan elde ettiğimiz gelir üniversitede okuyan öğrencilerimiz için değerlendirilecek. Üniversitede yüz elliye yakın öğrencimiz okumakta. Bunların elli tanesi tıp ve dişçilik öğrencisi, diğer geri kalanlar da diğer üniversitelerde okuyor. Onlara yardım amaçlı düzenlenmiştir. Katılan herkese teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Nursel Hanım, size de markalar ve işbirliği hakkında soralım. Gelen katılımcılar memnun mu şu anda? Geri dönüşleri nasıl oldu?
Yani çok çok memnunlar. E, beklediklerinin çok çok üzerinde bir katılım gerçekleşti, satış gerçekleşti. E, gerçekten bu kadarını hiç kimse ummuyormuş. E, katılımcılar da çok memnun. E, ziyaretçilerimiz zaten olağanüstü buldular. Ama tabii biz bunu daha sonra toplantılarımızda değerlendirmesini yapıp artılarını, eksiklerini ölçüp biçip ona göre de önümüzdeki yıllar için değerlendireceğiz.
Hı hı. Peki. Hı hı. Peki o zaman bu etkinlik artık geleneksel hale gelecek diyorsunuz.
İnşallah öyle arzu ediyoruz.
Bu bir ilk adım oldu.
Başkanımız onaylarsa devam ediyoruz.
Hı hı.
Aynen geleneksel hale gelecek. Daha da başka şekilde de gelecek yani. Çok güzel günler bekliyor Alanya'mızı.
Hı hı. Ben de kendi adıma öncelikle Sunpark Hotels grubuna bize bu mekanı sağladığı için çok teşekkür ederiz. Tüm sponsor, sponsorlarımıza teşekkür ederiz. Gelen Alanya halkına, markalarımıza, işbirliklerine tek tek teşekkür ediyoruz ve devamının olmasını temenni ediyoruz. Size de ilginiz için teşekkürler.
Aynen. Basınımız için sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz.
Aynen, çok teşekkür ederiz.
Her zaman arkamızdasınız. Sağ olun, var olun.